Merhaba kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nesrin Cavadzade hakkında konuşalım. Üniversite Sorunu Yersiz Yurtsuz dizisinde başrolü üstlenerek televizyon dünyasına adım attı. Ve projeden hemen sonra aynı zamanda dizinin de yönetmeni olan Cemal Şan'ın ünlü aşk üçlemesinin ikinci filmi olan Dilber'in 8 gününde başrolde yer aldı. Bu filmdeki rolüyle Erzurum, Bursa ve Ankara Film Festivallerinde en iyi kadın oyuncu ödüllerine layık görüldü. Bu başarının ardından yine yönetmenliği Cemal Şan'ın yaptığı Acı filminde rol aldı ve sergilediği performansla eleştirmenler tarafından övgüyle karşılandı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.